Satiye'nin Mutfağı Galericiler sitesinde açıldı. Açılışı dualarla gerçekleşen Satiye'nin Mutfağı Galericiler sitesinde hizmet vermeye başladı. İşyeri açılışı sonrası işyeri sahibi gazetemiz Tavşanlı Ekspres'e yeni işyeriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Satiye'nin Mutfağı, Tavşanlı Satiye'nin Mutfağı olarak Galericiler sitesinde yeni mekanımızı açtık. Sadece Galericiler sitesinde değil, tüm halkımıza açık burası. Bugün bize eşlik eden, katılan, bu mutlu günümüzde yanımızda olan herkese çok teşekkür ederiz. Gerek paket servis, gerek burası olarak artık hizmetinizdeyiz.
Teşekkürler. Keşke şey koysaydın.
Acı kalabalık.
Şekerime bak. Aa, hayır. Baba aldı. Baba.
Bak çantanın içine
Hoş.